Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün salı. Ayın ikisi olması lazım. Şimdi buraya bir ana arı vermiştik. Onu salacağız. Tam 24 saat geçti. Dün de şerbet vermiştim biraz. Karnları da olsun ki ana arıyı kabul etsinler diye. Bugün bir salacağım. Bakalım ana arıyı kabul etmişler mi etmemişler mi hep birlikte göreceğiz. Hepsi ana arının üstüne yığılmış. Şurada hemen iki tane ana arı yüksüğü çevirmeye başlamışlar. Baktım yumurta yok yani, dedim acaba ana arı çiftleşti de biz mi görmedik falan. Öyle bir an öyle bir yalnız şey oldu. Kurçuk falan yok. Ana arı çiftleşmedi, diğer ana arı. Dün de bırak şey yapmıştık, ayırmıştık. Şimdi bu mavi boyalı ana arımızı salacağım. Evet, kapağını açtım. Şimdi ana arı çıkış yapacak. İnşallah kalacaktır. Ya, o kadar çıkmayı isteyen ana arı oradan çıkmayan şimdi bu köşede geziyor. Çıkışını yakalamak için ben de rahat bıraktım. Evet, çıkış yaptı. Bir tanesi asıldı. Evet, daha kabul görmemiş gibi çullandılar. Sokma falan olursa tekrardan kutuya alacağım. Çünkü daha 24 saat oldu. Yani bir gün daha içinde bekletirim. Arının hepsi tarlacı. Hiçbir yavru arı yok. Çünkü yani abartısız bir aydan fazladır yavru olmadı kovanın içinde. Ne yapıyorsunuz? Öldürüyorsunuz lan. Evet, geri kovana alacağım mecburen. Çünkü kanadını falan ısırıyorlar. Aslında kabul görmüş gibi ama ben garanti alayım. Yarın salarız olmazsa. Videoya da kaldığım yerden devam ederim. Aslında bir peteğin üstüne çıksa peteğin üstüne de bakarız bir de. Kovalıyorlar, durduruyorlar, bakıyorlar. Bence kabul görmüş ama yine de riske atmak istemiyorum çünkü elimde anaları yok. Tekrardan da petek vermek istemiyorum. O yüzden Sokmuyorlar ama üzerinde geziniyorlar. Bir tane sokmaya geldi şimdi. Şimdi şöyle bir sistem yaptım. Çıtaya ana arıyı astım. Boş bir çıtayla vereceğim. Bu sefer suluğu alacağım. Suluğun alttaki peteği de alacağım tabii ki. Sadece kovanın içinde bu şekilde asılı ana arı kalacak. Yani bu ana arıya arıları muhtaç bırakacağım. Çünkü kesinlikle kabul etmeleri gerekiyor. Bir çıtalık arı var. Kabul ettikten sonra da tekrardan peteği eklemeye başlarız. Kapattırmaya başlarız yani. Yeter ki ana arıyı kabul etsinler. Yani bu sistemde ana arıyı saracaklar. Artık şuralarla uğraşmayacaklar da ana arıyla uğraşacaklar diye düşünüyorum artık. Yani şimdi şurada yalancıdan meme falan çevirmişler aşağıda. Yumurta olmadığı halde. Öyle bir dayanakları kalmayacak yani. Videoya artık yarın bir gün devam edeceğim. Yarın tekrardan salacağım bu şekilde. Bakacağım kabul etti mi etmedi mi. Tekrardan video alırız. Hepsini birleştiririz inşallah. Tek çekimde paylaşırım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tam üstünden bir gün geçti. Şuradan hafiften petek örmüşler. Ana arıyı salacağım. Bakın bu sefer de kesmeye, iğnelemeye çalışacaklar mı? Yoksa kabul olmuş mu göreceğiz. Bir tekrardan salalım. Üstünde kümelenmişler. Güzel. İnşallah kabul etmiştir artık. Tekrardan kapağı açtık. Bakalım kabul gördü mü? Çık hadi. Evet, çıkıyor. Şurada kapağın altında. Evet, gördünüz ana arıyı. Hala anlaşamamışlar gibi. Isırmaya çalışıyor. Tutuyorlar. Ana arı şöyle kenardan kenardan yol aldı gidiyor. Bugün sokuyorlardı ama bugün sokma işlemi yok. Artık kabul edecekler bence.
Üstüne çullandılar. 2-3 dakikadır izliyorum. Böyle sokacaklarmış gibi, sokmayacaklarmış gibi, üstüne aynı sokacakmış gibi duruyor ama iğne çıkarmıyorlar. Yani kabullenmeye mi çalışıyorlar anlamadım bir türlü. Kabul edeceksiniz yani, başka kaçarı göçeri yok. Bir 5 dakika oldu. Ben kamerayı donduruyorum mecbur. Çok uzun olmaması için videonun. Şu an için bir sokma, ısırma falan yok ama üstünde tedirginler hala. Ana arı da yerinden kıpramıyor. Arada bir dokanıyorum. Biraz yer değiştiriyorum. Yani diğer arıların içine giriyor, bakıyor. Yani kabul etmişler gibi, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum artık. Şu köşeye geldi. Yavaş yavaş artık bu iş tamamdır arkadaşlar. Kabul etme işini yaptık çok şükür. Şurada arımız. Şuraya gelmiş. Geziyor artık, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ana arıyı kabul ettirdik. Şimdi ne olacak? Şu kabarmaya başlamış peteği tekrardan geri vereceğim. 1-2 gün sonra normal kabarık petek vereceğim. Üstünde yavru olmayan şekilde kendi yumurtası atması lazım. Kendi yumurtaya başladığı zaman diğer kovandan da bir paket atarız. Doğmaya yakın. Ondan sonra gelişmeye başlar. Üstüne çıkıyorlar, görünmüyor. Şimdi daha net bir görüntü aldım. Yine üstüne çıktılar. Ayaklarına ayaklarına inceleme yapıyorlar. Ama ısırma sokma yok. Çok güzel. Evet. Dediğim gibi birkaç gün sonra kabarmış petek vereceğim. Kesinlikle yumurtalar olmayacak üstünde. Kendi koyacak yumurtasını. Anayı kabul ettirdik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ana arıyı öğlen salmıştım. Şu an akşam saat 6. 12'de salmıştık. Ana arı rahat rahat geziyor. Bir de petek verdim. Gözlere bakıyor. Artık yumurtasını bırakacak. Ana arıyı kabul ettirdik. Sıkıntı yok. Dediğim gibi yumurta yapmaya başladığı zaman bir tane diğer kovandan patlamaya yakın bir çıta vereceğim. Ana arıyı Destek amaçlı. Ondan sonra da kendi kendine kovana yetecek inşallah. Geliştirecek kovanı. Şöyle anamız burada. Sıkıntımız bitti. Yumurtlayan bir ana verdik kovanımıza. Sorunumuz çözüldü. İki tane ana arı çıktı bu kovanda. 3 çıta arı vardı. Bir çıtaya kadar düştü. Yani ikisinde de bir türlü çiftleşmedi. Biri çiftleşmedi. Biri de dönüş yapmadı. Bu şekilde bir sıkıntı yaşadık. Ondan sonra baktım olacak gibi değil. Ana arı verdim. Kabul ettirdik. Kovanın hepsi tarlacı. Dediğim gibi geliştirmek artık kolay. Görüşürüz.